Özellikle büyük kentlerde kiralarla birlikte yaşanan problemlerden biri de fahiş aidat artışları. Bir araştırma şirketinin yaptığı çalışma Türkiye'nin aidat haritasını ortaya koydu. Özellikle büyük kentlerde son 3 yıldaki artış %300 ila 350 civarında. Peki bu fahiş artışlara karşı ne yapılabilir? İşte uzmanından yanıt.
Zaman zaman kavgalara, hatta silahlı çatışmalara bile sebep olan aidat artışları araştırmalara da konu oldu.
Sitelerde 2500, 3000 lira, 5000 lira aldı başını gidiyor.
Kimi yerlerde kira fiyatlarını bile geçen aidatlar ev sahipleriyle kiracıları karşı karşıya getiriyor.
Yani buna dur demeleri lazım.
Araştırma Türkiye'nin aidat haritasını ortaya koydu.
Özel bir araştırma şirketinin yaptığı araştırmaya göre de son 3 yılda %300-350 oranında aidatların arttırıldığını da görüyoruz. İstanbul ve Ankara'da da bildiğimiz kadarıyla çok yoğun bir biçimde artışlar aslında kira artışlarının ötesinde olduğunu görüyoruz.
Örneğin İstanbul'da Beşiktaş, Sarıyer ve Şişli gibi ilçelerde aidatlar 10 bin lirayı aşıyor.
Peki fahiş olduğunu düşündüğünüz aidat artışlarına karşı neler yapılabilir?
Genel kurul kararında fahiş bir artış söz konusuysa mutlaka genel kurul tutanağına bir şerh düşülmesi, bu karara itiraz ettiğinin malik tarafından bildirilmesi gerekiyor.
Yani site veya apartman sakininin aidat artışına yazılı olarak itirazım var kaydı düşmesi gerekiyor.
Eğer itiraz etmezse genel kurul kararının iptaline yönelik bir hukuki süreç işletmesi de mümkün değil.
Ayrıca söz konusu davanın süresine de dikkat edilmeli.
Bu şerh düşüldükten sonra 30 günlük bir süreniz var. 30 gün içerisinde bu davayı sulh hukuk mahkemesinde açarak ilgili kararın iptalini talep edebilirsiniz.